Sakarya'nın Karasu ilçesine bağlı Yalı Mahallesi 142. sokaktayız. Bulunduğumuz noktada işte bu arkamızdaki görünen binanın zemin katında henüz bilinmeyen nedenden dolayı yangın çıktı. İşte bulunduğumuz bu noktaya itfaiye ekipleri kısa sürede geldiler ve ilk müdahaleyi yaptıktan sonra hemen birinci katta da mahsur kalan bir vatandaşı ekipler merdiven yardımıyla kurtardılar. Şu anda da yangın tamamen söndürüldü ancak soğutma çalışmaları devam ediyor. Buraya basıyor, buraya basıyor, şu basıyor.
Ha bunlar üst kattan boşaltıyorlar ya, değil mi? Üst katı boşaltıyorlar.
Yangının tahmini neyden çıkmış olabilir?
Yani bilmiyorum, ben içeri sorduğumda elektriklerden, prizlerden yoktu bir şey. Ama soba bacasının olduğu yerde biz soba kullanmıyoruz. Doğalgazlı dairemiz. Ama orada ateş, kor ateş bulunmuş.
Kor ateş bulunmuş.
Aynen, zaten salonun orada baca deliği de. O şekilde yani itfaiyenin verdiği rapor bu bana. Bilmiyorum, tam kesinlikle rapor çıksın, ona göre hareket edeceğiz biz de.
Siz o sırada evde değildiniz.
Değil. Allah'a şükür.